Selam arkadaşlar, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gelen 42 Starr Hediyesi ve 7 Mega kutuyu açıyoruz. Şimdi ben önce mega kutuları açmak istiyorum. Ay, önce hangisini açayım? Gelsene.
Hı, gel.
Hangisini açayım?
<clears throat> Şimdi önce Star hediyesini aç. Mega kutu en iyisi olduğu için bunu sonradan aç.
Tamam. 42 Star hediyesini açacağım şimdi.
Hadi bakayım.
İnşallah efsanevi falan çıkar arkadaşlar.
İnşallah. Bir şey çıksın da bir şey.
Gizemli.
Aha. Ne?
Aa!
Ortaya kostüm geldi.
Ay, bunu almak istiyordum ama alamamıştım.
Evet.
İyi oldu. Ta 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 ta. Bir kere gizemli çıktı.
Mükemmel.
Rare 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 yeter ya.
Abla senin videodaki bu şansın ne lan?
O tıkı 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 bastım. Ay ay ay. Tamam, basıyorum. Ya hayır hayır.
Abla senin bu videodaki şansın ne lan?
Hayır, hiper şarj değil ama. Hayır. Ben hiper şarjları hiç sevmiyorum. Epic. A tike şey çıktı.
Hı. Tik.
Hiper şarjlar aslında işlevsel ama yani 11. seviye yapmam gerekiyor ya. Canımı sıkıyor.
Hı hı. Ablam bir de bayağı bir şeyin var senin.
El Primo'yu açmam lazım şey. Rico'ya hiper şarj almam lazım falan.
Hı hı. Rico'nun çünkü hiper şarj kostümü çıktı.
Evet. Ali de açıyor bir yandan da onu kaydedemedim çünkü
Yani evet.
biraz kasıyor.
Hı hı.
Biraz kıssana kendin kendi sesini. Açıyoruz. Sürekli de rare rare demezsen yani.
Benimki de öyle diyor şu an şu oyunda.
Şoyun.
Ha, destansı.
Hadi be. Gizemli olsaydı.
Bir şey diyeceğim. Ha doğru. Hı.
Tıkı tıkı tıkı.
Destansı.
Oy destansı.
Destansı bir şey vermiyor ki.
Aa, Leon'un sprey çıktı.
<clears throat> Ne alaka lan?
Benim Leon'um yok. Benim Leon'um yok. Yine destansı. Aa, Colette özü çıktı.
Uğur böceği çıktı.
Uğur böceği bir çıktı anne oraya.
Mükemmel. <laughs> En azından bir kostüm. Beleş.
Tıkı tıkı.
Destansıdan çıktı bir de. Mükemmel. Hmm.
Aa, süper mücevher. Kaç tane kaldı acaba?
<laughs>
Ali ne yapıyorsun?
Bilmem.
Sakin ol.
Ay.
8 bir de kostüm.
Ha.
Aynen.
Bak gözüne basıyorum. Bir daha gözüne basıyorum. Ağzına basıyorum. Bir de şuraya basıyorum.
Dırlink, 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 dırlink yok. <clears throat>
Aa bitti.
Hı.
Ne ara bitti ya? Bir tanecik efsane çıktı sadece. Böyle şey mi olur? Aa Ali'ye gizemli çıktı. Ve güç puanı. Tamam. Mega kutu açacağım.
Nereye?
Hadi bakalım.
Ne?
İnşallah yüksek bir şey yazar.
Ne? Ne? Efsanevi yazarsa like atın. Yazmadı. Ama siz...
6 6 yazdı.
Vay.
6 yazdı.
Tüm şansını burada kullandın artık abla.
Hayır hayır bulamadım. 2.
Aa, yanıp sönüyor tamam.
Hadi hadi güzel bir şey. Oha!
Jess, oo çok güzel lan.
Şövalye Jesse geldi.
Vay canına. Mega kutulardan çok iyi kostümler çıkıyor işte.
Ay çok güzel. Hadi. 3 yazdı. Tamam bundan bir şey çıkmaz. Bundan bir şey çıkmaz.
<clears throat>
Bir tane daha. 5 yazdı.
Belki çıkabilir. Yok.
<laughs> Aa orası çıktı.
Çıkabilir değil mi?
Bunu hiç görmemiştim.
Aa, ben görmüştüm. Gizemli.
3 yazdı.
Bak gizemli yazdı. 3 kere üst üste gizemli yazdı. Tamam. Kolta kostüm geldi.
4 yazdı ve yine hiçbir şey çıkmadı.
Destansılardan 3 tane de kostüm çıkarmayı
Bu sonuncu mu acaba? Sonuncu mu? E lütfen sonuncu olmasın. Bir tane daha olsun. Bir tane daha. Bir tane daha olsun. Bir tane daha olsun. Bir tane daha tamam.
Sonuncu.
Şimdi bundan 6 falan yazsa sevinirim bak. 5 veya 6. 5 yazdı. Supercell 3 de yandı.
Ne? Bir dakika, o zaman kostüm çıkacak kesin. Aynen.
Ne bu?
Bull. Viking.
Aa.
Diğerleri kozmetik olabilir.
Bir tane daha kostüm geldi.
Oha.
Grom geldi.
Ne? Kostüm değil.
Oğlum El Primo'ya kostüm geldi sandım. Ya ben Grom'u çok seviyorum.
Ana. Bana bu ne ya? Aksesuar ne? <clears throat> Gizemliden hiçbir şey çıkmıyor.
Bitti.
Benim daha star hediyeleri bitmedi.
Bitti. Grom'umuz oldu. Nerede benim Grom? Grom. Çok güzel. Evet arkadaşlar ben bütün mega kutuları ve 42 star hediyesini açtım. Bir tane efsanevi yazdı. Ve Grom çıktı.
Çok iyiydi yalnız he.
Evet mükemmel. Ali daha mega kutuları açacak.
Evet.
Tabii onunkini kaydedemediğimiz için göremeyeceksiniz.
Kaydet
Ama olsun.
Evet, yine de açmış oldum.
Evet.
<laughs>
Sizleri seviyoruz. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.